Herkese tekrardan merhabalar, TradeMatik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar ve bugün sizlerle beraber Türk Hava Yolları'nın yeni teknik çalışmasını gerçekleştiriyorum. Türk Hava Yolları ile ilgili zaten yani yıllardır, üç yıl olacak Ocak ayında Tradematik'i kuralı, üç yıldır düzenli Türk Hava Yolları e, çalışmalarımız canlı yayınlarımızda normal video şeklinde gerçekleşti. Gerçekleşmeye de devam edecek. Çünkü e, portföyümde bulundurduğum bir hissedir. Ya açıkça zaten burada söylüyoruz bunları. Aynı şekilde de sevdiğimiz bir şirkettir ve özellikle son dönemlerdeki, bu son dönemlerin içerisinde de şöyle canlı yayınımızda özellikle bahsettik. on gün önce Türk Hava Yolları'nın potansiyelinden. Bu potansiyeli de e, bakıldığı zaman da gayet ortaya çıkarma yolunda şu anda ilerliyor. Oradaki potansiyel neydi? Kısaca ondan bahsedelim. Daha sonrasında da teknik çalışmamızı yaparak e, beklentilerimizi e, hep beraber konuşalım. Şimdi baktığımız zaman da Türk Hava Yolları ile ilgili beklenti tabii ki de bilanço beklentisi. Bu bilanço beklentisi içerisinde ne var? Ee, özellikle yaz dönemi içerisinde kırmış olduğu rekor uçuşların e, karlılık tarafına, satışlar tarafına yansıması var. E, bakıldığı zaman da zaten kronik bir olay. Yani e, yaz sezonu geldiği zaman da havayolu şirketlerinde veya turizm e, sektöründe bir hareketlenme ve bu hareketlenmeye bağlı olarak da fiyatlamalarda bir yükseliş görürüz. E, bunun neticesi var ancak biz verileri özellikle yaz sezonu boyunca dikkatle incelediğimiz zaman da işte rekorların olduğunu ve ciddi anlamda doluluk oranlarının çok yüksek seviyelerde seyrettiğini izlemiş olduk. O yüzden Türk Hava Yolları'ndaki şu anki beklenti tamamıyla o. Ve aynı şekilde şu çıkış ikinci çeyrek bilançosu döneminde ve borsa rally döneminde gerçekleşti. Bakın burada bizim algoritmamız tepe seviyesine geldiği zaman da sat verdi ve e, üçüncü çeyrek bilançosuna hazırlık için şöyle bir trende girmiş oldu. Bu trend paralelde endekste de var. Endekste bir düzeltmeye girmişti. Normal olarak bunları karşılıyorduk zaten. Şimdi baktığımız zaman da şuradaki tepe seviyesi sekiz Ağustos iki bin yirmi üç. Yani iki aylık bir trend kırılımı şu anda söz konusu yaklaşık. Bu kırılımla beraber de şöyle tekrardan diğer indikatörümüzü açtığımız zaman da önemli Ichimoku bulutu gibi trend göstergelerin üstünde bir kapanış olduğunu şu an için Türk Hava Yolları'nda görebilmekteyiz. Şimdi teknik anlamda bir geri çekiliş bekleyebiliriz şu görüntüde. Nedir o geri çekilişin sebebiyeti? Birincisi bakın Bollinger Bandı'nda zaten bir temas var. Bizim için önemli bir göstergedir. Aynı şekilde bizim e, algoritmaya göre de e, şu anda bir e, düzeltme yapma isteğinin olduğunu görüyoruz. Üçüncü olarak da teknik kırılımlar var. İki tane teknik kırılım var. Bir kanal kırılımı, bir Ichimoku kırılımı. Bunun onayını almak isteyecektir. Bu onay süreci içerisinde de o aşağıya bir geri çekiliş gayet normal ve makul olanıdır. Şu anda baktığımız zaman da dördü de ekliyorum. dörtte ortalamalarla arasında fiyat farkının çok olmaması lazım hisselerin. Özellikle kısa vadeli beş günlük ortalama gibi göstergelere birazcık yakın gitmeli. Baktığımız zaman da o sebepten de bir geri çekiliş. Yani dört tane teknik sebep verdim sizlere. Bu sebeplerden dolayı şöyle yani iki yüz elli liralara, iki yüz kırk sekiz liralara kadar bir geri çekiliş teknik düzeltme adı altında gerçekleşebilir. Bu da makul ve normal olanıdır ve bu da bir e, bu seviyelerde kaldığını gördüğümüz anda da alım fırsatıdır. Türk Hava Yolları'nda bunu da belirtmiş olalım. Zaten bilançosu geldiği anda kanalımızda detaylı çalışması da olmuş olacak. Onu da sizlere şimdiden belirtmiş olalım. Bunların dışında da e, şu anda katılı özel canlı yayınlarımız, e, daha doğrusu video yayınlarımız var. Hisselerin alış satış noktalarını sizlere belirtiyoruz. E, burada da e, söylemiş olduğumuz birkaç hissenin son dönemdeki performansı dikkat çekici oldu. Sizler de katıla, özel indikatör sinyallerine katılarak üye olabilirsiniz. Böyle de bir hatırlatma yaptıktan sonra Türk Hava Yolları ile ilgili çalışmamızı noktalayabiliriz. Onun dışındaki durumda da aklınıza takılan soruları sosyal medya hesaplarım üzerinden bana ulaştırabilirsiniz. Ee, onun dışında kendinize iyi bakın. Bir başka videomuzda görüşmek üzere.